Merhabalar, ben Birgül Ekici. İnönüÜniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik dördüncü sınıf öğrencisiyim. Sağlık Bilimleri Fakültesi İnönüÜniversitesi merkez yerleşkede yer almaktadır. Bölümümüzün kurulma amacı gebelik öncesi, gebelik, doğum ve doğum sonrası dönemlerdeki kadınlara yardımcı olmak ve destek olmak amacıyla kurulmuştur. Bölümümüzde teorik, uygulama ve laboratuvar dersleri verilmektedir. Öncelikle teorik dersler alıyoruz. Teorik derslerimizi pekiştirmek için laboratuvarlarda anatomik maketler üzerinde çalışıyoruz. Daha sonra uygulama, yani staja çıkarak klinik bilgilerimizi pekiştiriyoruz. Bölümümüzde iki adet teknik dershanemiz bulunmaktadır. Dönem içerisinde gördüğümüz teorik derslerimizin uygulama kısımlarını bu te- teknik dershanelerde yapıyoruz. Bölümümüzde birinci sınıfın ikinci döneminden itibaren staja çıkıyoruz. İkinci ve üçüncü sınıfta dönem içerisinde stajlardayız. Dördüncü sınıfta ise intern ebeler olarak klinik sahalarda aktif olarak çalışıyoruz. Bunun yanı sıra lisans eğitimimiz boyunca tamamlamamız gereken mezuniyet kriterlerimiz mevcut. En az kırk gebeye doğum yaptırmak ve doğumuna yardımcı olmak, en az kırk riskli gebe ve kadın sağlığı takibi yaparak bakım vermek. Mesleğim insanlığın varoluşuyla başlayan bir meslek. Kendim de bir kadın olarak kadınlara dokunmak ve insanlara yardımcı olabilmek için bu mesleği tercih ettim. İnönüÜniversitesi köklü bir üniversite, eğitim olarak donanımlı ve güçlü bir kadroya sahip. Aynı zamanda öğrencilerine sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif anlamda birçok etkinlik sunuyor. Bu yüzden de İnönü Üniversitesi'ni tercih ettim. Mezun olduktan sonra akademik olarak ilerlemek istiyorum. Bilim insanı olmak istiyorum. Üniversitemizin kampüsü oldukça iyi. Aynı zamanda sosyal, kültürel, sportif ve sanatsal faaliyetler açısından oldukça zengin. Bu nedenle öğrencilere üniversitemizi tercih etmelerini öneriyorum. Sınava girecek adaylara başarılar dilerim. İnönülü olmak ayrıcalıktır.